Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün klanı kuruyorum. Artık ismine de karar verdim. Başvurularınızı beklerim. Haymatlos Davut. Kısaltmamız DVT. Şimdi bu çok kişisel bir kanal gibi duruyor ancak YouTube'a, hani bana değil de YouTube kanalına ait bir şey yapmak istedim. Klan kurmak istedim. Bir yandan da görev yapıyoruz. Oğlum vuralım şunlara. Botları kesiyoruz. Gel kanka sen keselim. Hop hop çat çut pat put. Haydi. Yani Seprom'u çektik. Oyuncu kesme görevlerini yapıyoruz. Adamlar tren yapmış. Demin o trene bir takıldım. <laughs> Treni kese kese öyle. <laughs> İki tane 30 tane adam 60 tane adam kesmiş oldum. Diyeceksiniz ki kardeşim niye kasılan botları kesiyorsun? Git palladium toplayanları kes. Bunları kesmesi daha kolay. İkisi de bot. İkisi de hileci. Botlara zero respect. Tamam mı? Bot kullanıyorsanız saldırılmayı hak ediyorsunuz. Kaçtı be. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Klana istek gönderin. Katılım serbest, herkes gelebilir. Özellikle yayının düzenli takipçilerini bekliyorum.